Evet, burası güzel bir yer. Şile'de güzel bir yer. Tam böyle insanların doğayla iç içe olacağı güzel bir atmosfer. Ama tabii ki bu atmosferde bu güzelliklerin devamlı kalabilmesi için insanımızdan, özellikle insanımızdan bir şeyler istiyoruz. Lütfen yediğiniz, evet, içtiğiniz o atıklarınızı ne olur Allah rızası için yanınızda götürün. Şöyle <clears throat> sonra insanlar alta yorum yazıyor. Ya bu yer neresi? Bu güzel yer neresi? <clears throat> Bence böyle güzel olan yerlere güzel olan insanların gelmesi gerekir. Bakın burada ateşi yakmışlar. Ama tabii ki burada da pisliklerini görüyorsunuz. Yani mümkün oldukça bunu atanı attığı anda gördüğünüzde <clears throat> hiç korkmayın ya. Çocuğunuzu koruyormuş gibi düşünün ya. Çocuğunuza birisi tokat attığını düşünün. O pisliği oraya atanın alıp o yediği yemeğin, yaptığı mangalın tam ortasına çekinmeden atın. Bakın şurada güzel su. İçme suyu. Ama işte burada da böyle bakın çöpler. Görüyor musunuz? Yani eti yemiş, etin tabağını ağacın tam neresine atıyor. Lütfen sizden tek ricam, ne olur şu güzel doğa harikası olan yere sahip çıkalım. Ya hiçbir şey yapamıyorsanız ateş yakıp yaktığınız ateşte onları imha edin. Çünkü ya bunları yani siz bir yere poşetleyip koyun. Emin olun sizden sonra gelen insan evladı onları yukarıda köyün caminin olduğu yerdeki çöpe hiç üşenmeden götürür. Yeter ki atmayın. Yani bir poşete koyun. Şu güzelliği ne olur, şu doğayı siz YouTube izleyenlerinden rica ediyorum. Lütfen bozmayalım. Başka İstanbul yok, başka Türkiye yok.